Sevgili izleyenler, Maça Doğru programına hepiniz hoş geldiniz. Programa katkıda bulunan Çınar Kuyumculuk, Yunus Emre Şenel'e, Bozatlıoğlu At Çiftliği Kulübü sahibi Özdemir Bozatlıoğlu'na, MB Rentekar Ömer Tekbaş'a, Hankook Lastikleri Anavayi Ömer Tekbaş'a çok teşekkür ediyorum vermiş olduğu desteklerden dolayı. Ve Süper Lig'de Karagümrük Beşiktaş 30 Kasım Pazar akşamı saat 20'de Atatürk Olimpiyat Stadyumunda kozlarını paylaşacaklar. Daha önce 16 kez karşı karşıya geldi bu iki takım ve en son 13 Ocak 2024 tarihinde buluşmayı gerçekleştirmişlerdi. Karagümrük iç sahada bir kez kazandı, bir defa berabere kaldı, 6 maçı kaybetti. 6 gol attı, 17 golü kalesinde gördü. Beşiktaş ise evine döndüğünde 5 kez kazandı. 2 maç berabere bitti. Bir maçta ise mağlup oldu siyah beyazlılar ve liglere göre rekabette 16 maç 2 galibiyet Fatih Karagümrük, 11 galibiyet Beşiktaş, 3 maçında berabere noktalandığını görüyoruz. En farklı galibiyet 2-1 2 kez ve sonuncu 11.05.2021 tarihinde en farklı mağlubiyet 4-0 24.09.1983 senesinde ve en gollü maçlar 4-1 tam 4 kez ve en gollü beraberlik 2-2 29.05.1962 tarihinde. Şimdi bu iki takım arasında oynanan karşılaşmalara bakacağız. 1960 tarihinden başlıyorum sevgili takipçilerim. 07.03.1960 2-0. Geliyoruz 9.03.1960 tarihine 4-1. 22.10.1960 tarihinde maç 1-1 bitiyor. Daha önce sıraladığım iki karşılaşmayı kazanan taraf Beşiktaş oluyor. Ve 4-2-1961'de yine 2-1 Beşiktaş alıyor. 17-9-1961'de bir gol çıkıyor. Karagümrük atıyor ve karşılaşmayı kazanıyor. 29-5-1962 senesinde 4 gol çıktı. 2-2 bitti. Karşılaşma puanlar paylaşıldı ve 1983 tarihine geliyoruz. 24-09-1983 4-0, 4-3 1984 4-1, 21-01 2021 yine 4-1. Burada Beşiktaş'ın 3 maçı da farklı skorlarla aldığını görüyoruz. 11.05.2021 tarihinde bu kez Karagümrük artık yeter diyor. 4-4-4 yemekten ben bıktım. Taraftarlar usandı. Bu maçı da almalıyız diyor ve karşılaşmayı 2-1 kazanıyor. 28.8.2021 1-0, 18.01.2022 1-0 Beşiktaş'ın üstünlüğü. 21.8.2022 yine 4-1 Beşiktaş. Ardından 31.01.2023 1-1 sona eriyor. Devam ediyoruz.
18, 14-8-2023 1-0, 13-1-2024'te son karşılaşma 3-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle sona erdi sevgili takipçilerim. Ve karşılaşmayı Halil Umut Meler yönetecek. Oraya geleceğim. Yardımcılarına bir bakalım. Mustafa Savranlar, Hüseyin Aylak, Yiğit Arslan da dördüncü hakem, gözlemci de Ali Uluyol. Ve Halil Umut Meler'in son 10 karşılaşması. Beşiktaş 1, Çaykur Rize 2, Galatasaray 2, Başakşehir 0, Beşiktaş 2, Eyüp 1, Serik 2, Bodrum 4, Konya 1, Alanya 2, Samsun 0, Fenerbahçe 0, Çaykur Rize 1, Trabzon 2, Gençler Birliği 1, Konya 2, Başakşehir Kocaeli 1-0 ve ardından yine bir Başakşehir maçı ve 3-4 kazanan Trabzonspor. Burada hem Samsunspor karşılaşmasını izledim hem de Trabzonspor karşılaşmasını izledim ve Halil Umut Meler hakemliği bırakması gerekir düşüncesinde olan sadece ben değilmişim. Mustafa Çulcu da son yapmış olduğu paylaşımda ahı gitmiş vahı kalmış diyordu Trabzonspor maçından sonra ve Samsunspor Trabzonspor maçlarının evet gözlemcileri. Son maça bakacağım. Yunus Yıldırım. Neye göre nasıl not verdin de Halil Umut Meler ceza almadı? Bana göre en az 4-5 hafta dinlendirilmesi gerekiyor. Çünkü beyni maçlarda değil. Hükmetmiyor artık burası. Sürekli VAR'la temas halinde. O zaman sana gerek olmuyor Halil Umut Meler. Sevgili hocam, sahada olma. Ben bu maçı yönetemiyorum, kaldıramıyorum. Hakemlik artık benden geçmiş demen lazım. Çünkü o görüntüyü veriyorsun. Ve büyük tepkiler almana rağmen ne hikmetse gözlemcilerin sana demek ki yüksek notlar vermeye devam ediyor. Samsunspor maçından sonra yine karşılaşma verildi ve Başakşehir Trabzonspor maçından sonra da sana böylesi bir karşılaşmayı verdiler. Aslında verilmemesi gerekirdi sevgili takipçilerim. Çünkü 4-3 biten maçta sürekli olarak VAR'a gidelim, VAR'a gideyim. Ben VAR'dan acaba şöyle kulağıma ne fısıldayacaklar düşüncesiyle maç yönettin. 90 dakika boyunca sen yoktun. Ama şimdi artık Karagümrük Beşiktaş karşılaşmasını yöneteceksin. Bakalım bu karşılaşmada neler yapacaksın? Hep beraber izleyeceğiz, takip edeceğiz. Gördüklerimizi net bir şekilde F TV ekranlarından da sizlere tabii ki aktaracağız sevgili takipçilerim. F TV olarak hem Karagümrük'e hem Beşiktaş'a başarılar diliyorum. İki tarafında tabii ki hedefleri var. Bir taraf ligde tutunmak istiyor. Yeni çıktı lige. Ama bu kadro yapısıyla Fatih Karagümrük lige tutunamaz, onu söyleyeyim. Devre arasında en az 5-6 tane oyuncu ihtiyacı var. Şimdi gelelim diğer tarafa, Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta içeride problemler bir türlü bitmiyor. Teknik adamlar gelir gidiyor, başkanlar gelip gidiyor ama Beşiktaş huzura kavuşamıyor, refaha kavuşamıyor. Sürekli sorun, sorun, sorun olur mu bir kulüpte? İşte bunu yaşıyorlar ve yaşatıyorlar. Rafa Silva en büyük örneklerden biridir. Ve orada takımda tutmaları gereken bazı oyuncular vardı. Onlarla yolları ayırdılar. Şimdi o oyuncular gittikleri kulüplerde iyi işler çıkartmaya devam ediyorlar. Demek ki burada Beşiktaş'ta problem var. Eğer o oyuncular başka takımlarda tıkır tıkır oynayabiliyorlarsa, mesela bugün Rafa Silva'yı bir başka kulübe gönderin, bir başka teknik adamın elinde olsun, bakın neler neler yapıyor. Tek başına maçı alabilecek kapasitedeki bir oyuncuyu siz küstürüyorsunuz. Böyle oyuncular özeldir. Özeldir. Yani toplasan 3-4 tane ancak bulabilirsin Türkiye'de. Beşinciyi bulamazsın. Ama gel gör ki sen diyorsun ki Rafa Silva şöyle yaptı, böyle yaptı ve oyuncu da küsmüş durumda. Beşiktaş iç meselelerini çözemedikten sonra asla ama asla başarıya ulaşamayacak sevgili takipçilerim. Bir başka programda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.